Evet. Tacos. Hmm. Öyle gireriz çünkü. O Ahmetcan. O değil S A oğlum, S A. Oğlum ne yapsak? O izleyek mi lan beraber? Yok lan.
E, zira polis
Hadi lan izleyek. Evrim Ağacı'nı severim. Niye diyecek olursanız bu adam çok kaliteli bir bilgi. Bak çok yemin ediyorum. Ben kendimden sonra gördüğüm en zeki adam. Benden sonra bak.
Kendimden sonra.
Tabii. Ben...
Çağrı abi yani. Evet, Çağrı. İnsan bir adına bakar bari ya.
Anna Elisabeth Michel veya Almanya'nın Leipzig kentinde Roma Katolik Kilisesi'ne mensup bir ailenin dört kızından biri olarak doğdu. Etrafında şekillendiriliyor. Yaşına geldiğinde çok ciddi olan bu hastalık duygularınızı ve kısa dönem hafızanızı işleyen temporal lobunuzdaki nöronların duyuları da bozmaya başlıyor. Bu da halüsinasyonlara sebep olan şizofreni gibi
Oğlum ben de obsesif.